Merhaba arkadaşlar. Bugün arka planda gördüğünüz resmi yapacağız. Bunun için iki tane program. Sketch Photo ve PicsArt. Öncelikle Sketch Photo'ya girip arkadaşlar resmimizi kara kalem çalışmasına çevireceğiz. Siyah beyaz. Burada biraz bekleyeceğiz. Bu program açılıyor. Evet. Burada gördüğünüz gibi siyah beyaz yapıp kaydettik. Şimdi buradan çıkıyoruz. PicsArt'a giriyoruz. Burada da artı işareti var. Ona basıyoruz ve kaydettiğimiz siyah beyaz kara kalem çalışmamızı açıyoruz. Farklı programda deneyebilirsiniz. Kara kalem olarak daha güzel programları deneyebilirsiniz. Sonrasında burada bir efekt seçiyorsunuz. Bunu tabi Google'dan siz kendiniz de güzel bir şekilde bularak indirebilirsiniz. Mesela ben bu efekt üzerinde deneyeceğim. Bu resim üzerinde deneyeceğim daha doğrusu. Resmi ekledik arkadaşlar. Şimdi burada karıştırma. Ekran, çoğalt. Genelde kullandığım çoğalt zaten. Çoğaltı seçiyoruz. O ayaktan sonra sil seçeneği var. Ve buradan hızlıca siliyoruz. Burayı tabi hızlandırdığım için bayağı hızlı. Evet, silme işlemimiz tamam. Şimdi saçları da yapacağız. Saçlarla ilgili bakalım. Bu uyumlu olacak mı? O şekilde değil. Evet, bu şekilde biraz daha güzel durdu. Aynen. Yine silelim. Kalem sildiğinizde tekrar geri getiriyor. Unutmayın arkadaşlar. Tamam. Bu değişiklikler kaydedilmez. Kaydetmedim. Hoşuma gitmedi. Farklı bir efekt deneyeceğim saçlar için. Bunu deneyelim. Tamam. Onayladık. Yine karıştırmaya geliyoruz. Yok, güzel değil. Çoğalta bakalım bir de. Evet, şimdi onaylandı. Tamam. Evet, silelim yine. Fazlalık alanları siliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi saçımızı bu şekilde yaptık. Program gayet güzel, kullanışlı, size de öneririm. İsterseniz farklı efektler verebilirsiniz. Mesela benim gösterdiğim gibi. Bu biraz daha canlılık gösterdi. Küçülttüm programı. Resmi küçültüyorum. Süper. Vallahi böyle daha iyi. Ben bunu bu şekilde onaylıyorum. Kaydedeceğim. Tamam. Bir diğer bir şekilde yaptığım, bugün yaptığım, sizler için, sizlere göstermek için hızlıca yaptığım resimler arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Bu zaten ilk yaptığım resim. İlk yapılan her zaman güzeldir.
Hold up.